Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde Türkçe olumlu cümle, olumsuz cümle ve soru cümleleri konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Evet. Olumlu olumsuz cümleyle başlayalım. Cümlelerin sonunda yer alan kelimenin fiilinde ma, me, mı, mi, mu, mü eklerinden biri varsa veya cümlede yok, değil kelimeleri gelirse bu cümleler olumsuz olur sevgili öğrenciler. Tekrar ediyorum. Cümlelerin fiilinde yani yükleminde ma, me, mı, mi, mu, mü eklerinden biri ya da cümlenin içerisinde yok veya değil kelimeleri varsa bu kelimelere olumsuz anlam katar sevgili öğrenciler. Evet. Devam ediyoruz. Olumlu cümlede ise sevgili öğrenciler, cümlelerin sonunda yer alan kelimenin fiilinde ma, me, mı, mi, mu, mü eklerinden biri olmayacak veya cümlede yok, değil kelime gelmemişse bunlar da olumlu cümlelerdir. Bunlara dikkat ediyoruz. Cümlenin tamamen anlamıyla alakalı sevgili öğrenciler. Bu ekler gelirse zaten cümleyi anlamı olarak olumsuz hale getiriyor. Ya da bu yok ve değil kelimeleri. Bunlar yoksa cümle olumlu halde olur. Bunu cümlenin anlamına dikkat ediyoruz. Şimdi olumlu ve olumsuz cümleleri karşılaştırmalar yaparak ele alalım. Örneğin kapı açıldı demiş sevgili öğrenciler. Bu olumlu bir cümledir. Kapı açıldı. Ma, m getiriyoruz hemen. Bakın ma ve m eki getirdiğimizde cümle ne yaptık? Olumsuz hale dönüştü. Buradaki ma ekinden dolayı olumsuz oldu değil mi? Devam ediyoruz. Cümlemiz eve doğru yürüyor. Bu cümle olumludur sevgili öğrenciler. Bakın aynı olumlu cümleye mü ekini getirdiğimizde eve doğru yürümüyor cümle olumsuz hale gelmiştir.
Diğer bir örneğimiz eser bakkalda olumlu cümledir. Eser bakkalda değil kelimesini getirdiğimiz için bu değil kelimesi cümleye olumsuzluk katmıştır. Bu cümle olumsuz cümledir sevgili öğrenciler. Diğer bir örneğimiz annem evde. Olumlu cümle. Annem evde yok dediğimizde bakın yok kelimesi cümleye olumsuz bir anlam katmıştır. Bu cümlede olumsuz bir cümledir sevgili öğrenciler. Peki soru cümlesi nedir sevgili öğrenciler? Bir cümlede ne, nerede, ne için, nasıl, neden, nereye, ne, neli, kaç, kaça, kaçı, kaçıncı, kim, kime, kimi, kimin, kiminle, kimden, mı, mi, mu, mü gibi ek ve kelimelerin bulunması o cümleyi soru cümlesi yapar. Yani kısacası soru kelimeleri varsa ya da soru eki mı, mi getirilmişse o cümle soru cümlesi haline gelmiştir sevgili öğrenciler. Örneklerle pekiştirelim. Soru ek ve kelimeler cümleye ayrı yazılıyor. Yani mı, mi'ler cümleden ayrı yazılır. Bunu unutmayalım. Yemeğini yedin mi? Bakın mi ayrı yazılmıştır. Ve bu bir soru cümlesidir. Sonuna soru işareti konmalıdır. Onu nereden aldın? Buradaki nereden soru kelimesi kullanıldığı için cümle soru anlamı katılmıştır ve soru cümlesi olmuştur ve soru işareti kullanılmalıdır. Kimi arıyorsunuz? Bu bir soru cümlesidir. Kim soru ifadesi, soru kelimesi bu cümleye soru anlamı katmıştır. Bu bir soru cümlesidir sevgili öğrenciler. Başka soru cümlelerine bakalım. Bakkal nerede? O pide neli? Kapıyı mı açmış? Buradaki mı eki soru anlamı katmıştır. O yüzden bu soru cümlesidir ve sonuna soru işareti konmalıdır sevgili öğrenciler. Diğer örneğimize geçelim. Örneklerle pekiştirelim bu o zaman. Aşağıdaki kelimelerden hangisi olumlu bir cümledir? A. Yemeğini yedin mi? B. Yemeğimi yedim. C. Yemeğimi yemedim. Sevgili öğrenciler, bakın burada yemeğimi yedin mi? Bu bir soru cümlesidir. Yemeğimi yedim. Olumluyken yemeğimi yemedim. Bakın M eki almış, olumsuzdur. Bizden ne istiyor? Hangisi olumlu bir cümledir dediğine göre doğru cevap B seçeneğidir. Yemeğimi yedim olumlu bir cümledir sevgili öğrenciler. Şimdi diğer örneğimize geçelim.
İkinci sorumuz, aşağıdaki kelimelerden hangisi olumsuz bir cümledir? Bu A. Bu o çocuk değil. B. Bu kimin? C. Dersini yapıyor. B şıkkında bu kimin dediğimizde bu soru cümlesidir. Dersini yapıyor olumlu cümledir. Bu o çocuk değil. Bakın D olumsuzluk katmıştır değil ifadesi, kelimesi. O yüzden A şıkkı bu o çocuk değil, olumsuz bir cümledir sevgili öğrenciler. Yani doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi soru cümlesidir? A. Kapıyı ben açmadım. B. Kapıyı mı açmış? C. Kalem bende değil. Sevgili öğrenciler, A ve C şıkları kapıyı ben açmadım ve kalem bende değil olumsuz cümleye güzel bir örnektir. Ama kapıyı mı açmıştaki mı soru ekidir ve sonuna soru işareti kullanılmalıdır. Soru cümlesi, bu sorudaki soru cümlesi B şıkkındaki kapıyı mı açmış olmalıdır sevgili öğrenciler. Yani doğru cevap B seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki kelimelerden hangisi olumlu bir cümledir diyor. A. Okula gidiyorum. B. Okula gitmiyorum. C. Kim geldi? Soruyu incelediğimizde sevgili öğrenciler kim geldi? Bir soru cümlesidir. Okula gitmiyorum dediğimizde bakın olumsuzluk ifadesi var. Bu olumsuzdur. Bizden ne istiyordu? Olumlu cümle istiyordu. Okula gidiyorum. A şıkkı bir olumlu cümleye örnektir sevgili öğrenciler. Diğer örneğimize geçebiliriz. Diğer örneğimizde sevgili öğrenciler, babam evde var cümlesinin olumsuz hali hangisidir diyor. A. Kimler gidiyor? B. Babam evde yok. C. Ödevini yap. Varın zıttını aradığımıza göre sevgili öğrenciler, varın zıttı yoktur. Evde yok diyor zaten olumsuzu. Babam evde yok. B şıkkı babam evde yok. Cümlesi yukarıdaki babam evde varın olumsuz halidir sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi soru cümlesidir diyor. Burada sevgili öğrenciler. A. Yemeğimi yemedim. B. Karnın mı acıktı? C. Simidi yedim. Soru cümlesini aradığımıza göre sevgili öğrenciler, Bakın burada soru eki mı var ve sonunda soru işareti kullanılmalıdır. Karnın mı acıktı? Yani B şıkkı soru cümlesidir. Doğru cevap B seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz sevgili öğrenciler, diğer sorumuza geçelim. Annem ekmek yapmayacak cümlesinin olumlu hali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle olumlu halini, buradaki olumsuzluk anlamı katan hangisiydi? Yapmayacak. Bakın ma eki buna olumsuzluk katmış. Bunu attığımızda cümleyi olumlu hale getirebiliriz. A. Annem gidecek. B. Akşam ekmek yenecek. C. Annem ekmek yapacak. Bakın bunu attığımızda annem ekmek yapacak diye olumlu hale getirebiliriz. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Elimi kestim cümlesinin soru şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne yapıyoruz? Buna soru cümlesi haline getiriyoruz. Nasıl getirebiliriz? Ya soru kelimesi ya da soru eki koyacağız. A. Elini mi kestin? B. O çok akıllı değil. C. Annemi seviyorum. Evet, ne yaptık? Soru eki getirerek, mi eki getirerek elini mi kestin dedik ve elimi kestimi soru cümlesi haline getirdik sevgili öğrenciler. Aşağıdaki kelimelerden hangisi olumsuz bir cümledir demiş. Okuyalım. O bende. B. Onu kim yazmış? C. Kitabı okumadım diyor. Onu kim yazmış? Soru cümlesidir. Kitabı okumadım. Olumsuz bir cümledir. O bende olumlu cümledir. Bizden neyi soruyor? Olumsuz cümleyi aradığına göre kitabı okumadım. Bakın burada ma eki var. Olumsuzluk ifadesi. Bunu olumsuz hale getirmiştir sevgili öğrenciler. Evet, son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz ne diyor bakalım? Evet. Aşağıdaki kelimelerden hangisi olumlu bir cümledir diyor. A. Suat hızlı koşar. B. Kalem bende yok. C. Onu kim almış? Kalem bende yok derken B şıkkında yok, olumsuzluk katmıştır. Onu kim almış derken buradaki kim kelimesi buna soru anlamı katmıştır. Suat hızlı koşar ise bir olumlu cümleye örnektir sevgili öğrenciler. 10. sorunun cevabı A olmalıdır sevgili öğrenciler.
Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.